Ne yapıyorsunuz? He? Gel. Aman enişte gelmeden biz yiyelim, keyfimize bakalım. Heh. Sen ne yapıyorsun? Hani yantri nerede? Ha? Yantri. Gel. Hı. Nerede? Hı. Yantri nerede lan? Bak hadi enişte görünmüyor lan. Eniştenin kayınneyi mi çıktı şarka? Gel. Gel bak. Hani ufaklık nerede lan sarı? Hehe, kuzu sesi. Gel.
Gel. Gel gel. Hadi bakalım. Soğuk, buralar yüksek. Ama yağmur yağıyor, karla karışık. Oradan nasıl görür bilmiyorum. Yani daha görmedi de oradan görür koşar. Ne yapıyorsun? Bu kadar üzülüyor insan. Gel. Gel. Kusmuyuk. Aleykümselam. Kusmuyuk. Anladım. Ama ne yapayım? Onu çok seviyorum. O benim ilk aşkım. Sen mi? Üzgünüm. Bakma öyle. Yüreğimi yakıyor. Bilo. <laughs> Geliyor. Hay senin o kuyruğunu yerim. Götlerini yerim. Allah'ına kurban olduğum. Çok seviyorum ya. Ya bir insan bir şeyi ne kadar çok severse o kadar çok seviyorum. Ya o niye gelmedi? Onu düşünüyorum. Heh.
Aleyküm selam. İyiyim, siz ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Vallahi sen yardımseversin elle ya.
He. Sizin mi bu?
Ne?
Sizin mi?
Köpek mi?
He abi.
Dayı bizim. Ekmeğini var onun ya.
Olsun, gene de vereyim.
Sen başka sokak köpeklerine ne yiyorsun?
Allah razı olsun.
Sen sokak köpeklerine mi veriyorsun daha?
He.
Şurada mandırada 5-6 yenik var.
Nerede?
Mandıranın çukurda, şu aşağıda mandırada, çukurda kalıyorlar.
Hangisinden?
Akşam havlayıp duruyorlardı.
Dur.
Onları da atmış 5 atlar.
Şeyse oraya mama bırak, yesinler varsa.
Yok yok, hemen bırakayım. Şimdi şu gittiğince ilk mandıra mı bu kullanılmayan?
Şu kullanılmayan mandıra, ben orayı kiraladım.
Bak biz orayı kiraladık dün.
He.
Altında 5-10 enik çekiliyordu geçen de.
He.
Duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum oralarda vardı.
Anladım. Şeyin oradan aşağıya yol şey iniyor.
Şeyse
Onun alt tarafında mı?
Barajın kıyılarında oralarda ya.
Ha tamam tamam. İneyim bakayım.
De araban inerse çıkmayabilirsin ha.
Yok, araba inmez oraya da. İşiniz rast gelsin söylediğiniz için.
Senin de dayı. Biz veriyoruz ki ekmek de.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Verme ona verme şuna vereceğim.
Yok yok, şuna vereceğim. Şu da benden kus müdür nedir? <laughs>
Ya bu da dün bizim mandıranın orada geziyordu.
Ha anladım. Hele. Şu mesele.
Boynuna ip.
Buraya ekmek atmışlar da.
Şerefsizler boynuna ip bağlamış.
He gördüm onu.
İpi de
Çezdim.
sen yardımsever misin dayı?
kesmişler yere hayvan.
He he.
Boynunu yarı.
Çezdim bunu da krem kullandık.
Sen mi kestin?
He he ben yok. Ben krem sürdüm. Ama bildim yani ip olduğunu.
İp bağlamışlar bunu kesmiş hayvan.
Ha sen mi çezdin?
Bilmiyorum kimi kesti.
Ha anladım. Laylon şey etmiş ha.
Ben boynunda ip var diye vardım baktım kesmişler.
Ha.
Var ekmek dolu burada yiyeyim ya.
He yeni atmışlar işte. Allah işinizi rast getirsin.
Hadi gidelim. Onlara sen verin ki biz verelim mi?
Yok siz de verin de ben şimdi oraya gidiyorum.
Eğer bulamazsan mamayı şet biz de verir abi.
Allah razı olsun, işiniz rast gelsin. İleride var. Gel. Yani bahsi geçen yer şuradan 100-150 metre aşağıda. Gel. Hanım kızım benim. Şu onun da içi dışı fesat. Onu seviyorsun diye kıskanıyor bunu. Gel. Yürü dımıştırırım seni. Vallahi tayınını çıkarırım şarka. Gülten'in oraya göndereceğim seni Erzurum'a. Git orada şark hizmeti gör. Niye kızım böyle yapıyorsun? He, niye böyle yapıyorsun? Eşşoğlu eşek. Yok, ekmek çok varmış arkadaşlar, atmışlar. Biz oraya gidelim.
Orası kullanılmayan bir şey, kiraladık diyor. Ya insanlar ne kadar böyle şey yapsa, böyle merhametli insanların yerleri olsa o kadar garip fazla doyar. Bugün pazartesi. Bismillahirrahmanirrahim. Orada aslında verselerdi yemek güzel olurdu. Anladığım kadarıyla. Ha. Burada mı? Daha <laughs> gideceğimiz çok yer var. Paşam ne yapıyorsun? Nerede arkadaşların? Ha? Aman özür dilerim, karnı tok. Gel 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 gel. Bak.
Erken bitirdik ya. Tamam. Bebekler nerede? Bu onlardan değil. Bu çenesi şey olan. Ay sizin canınızı da yerim de kurban da olurum size. Kurban olurum sizin varınıza da yoğunuza da. Yasin amcaları gelmiş. Ya. İkisi nerede ki? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? He. Anneye de. Anneye de. Oturdunuz buraya. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Sen niye yemiyorsun? Ye de kardeşleriniz. Küçücüktü. Buraya terk edildiğinde.
Buralardadır. Hah, yiyin. Ya şimdi bir battaniye olsaydı altlarına iyi olurdu. Kurban olurum size yaradana. Yok. Ay, bu da şey değil. Yaramaz bir yavru değil. Bir bakalım bakalım. Ha, herhalde abi yeri gösteriyor. İki tanesi burada diyor.